Kayseriolay.com, Kayseri'nin haber merkezi.
Son Saadet adayının Hacılar Belediye Başkan adayı beyefendiyi ağırladık burada. Gerçekten pırıl pırıl.
Osman Palaz.
İçinden geleni, içinden geçeni tüm açık yüreklilikle söyleyebilen bir arkadaşımız, bir belediye başkan adayı. Maşallah çok da dolu. Bunu nasıl seçiyorsunuz bunları? Yani burada bir şey var yine yani.
Burası mümbit bir toprak. Buradan bolca parti çıkar, bolca aday çıkar. <laughs>
Bir de Hacılarla ilgili ben de o vurguyu yapayım diyordum. Cem Bey'le Yahyalı'ya mı gidiyorduk? Akaryakıt istasyonu Hacılar üstünden giderken durduk. İşte kim kazanır falan diye. İşte yeniden Refah'ın adayı Osman Palaz ve Bilal Özdoğan yarışıyor. Değil mi cümle bu? Dedi ki Osman Palaz yeniden Refah'ın adayı değil, Saadet'in adayı.
Evet, evet.
İşte neyse dedi oradaki abi.
Osman Palaz seviliyor velhasıl.
İkisinin arasında geçiyor diyor.
Yani şimdi
Benzinlikteki benzinimizi dolduran oradaki bir abi. Allah razı olsun. Sohbet ettik biraz.
Tabii gazetecilik mesleği olunca her gittiğinizde bir nabız alıyorsunuz bir tane. <laughs>
siz de bugün oradaydınız herhalde.
Evet, Hacılar adayı, Hacıların proje tanıtım toplantısındaydık. Sağ olsun meslektaşım, inşaat mühendisi bir kardeşim. Evet. Pırıl pırıl, vizyon sahibi, yani hacıların makus talihini değiştirecek bir arkadaş.
Evet, genç de maşallah.
İnşallah seçildiğinde 5 yıl önce de bugün <laughs> yine <laughs> aday proje tanıtım toplantısına gitmişiz. Hacılar'da.
Öyle mi?
Neredeyse aynı projeleri yine açıkladık. Yani açıklamayı vaat ettiğimiz projelerin hiçbiri yapılmamış.
Biz buradayız diyorsunuz.
Hiçbiri. Ayrı cümlelere yine lansman toplantısı yapma durumunda kaldık.
Siz de orada gördünüz mü iki isim yarışıyor konusu size?
Salon toplantısında projelerimizi anlattık.
Ha, tamam, anladım.
Bir şey değil. Geçtiğimiz hafta hacılarımızla gezdik, dolaştık.
Ha, seçim bürosunun açılışını yaptınız, geçtiniz.
Oradaki hava aynen ifade ettiğiniz gibi bir seçim havası var. Bilal Bey yavaş yavaş koltuktan ayrılacak gibi duruyor.
Yerini Osman Bey'e bırakacak diyorsunuz.
Osman Bey inşallah <laughs> gelecek. Bilal Bey'den de mutlaka danışmanlık olarak, bir abisi olarak çok hizmet alacaktır.
Maşallah çok iddialı bir söz oldu.
Şimdi reklam arası.
Kayseriolay.com, Kayseri'nin haber merkezi.